Kişi öğrendikçe küçülüyor ve daha fazla alçak gönüllü oluyor. Buna havuz örneği veriyorum. Cahilliğimizde bilgi öngörülebilirliğimiz bir havuz kadar ve o havuzun ortasında biz varız. İşte orada o havuzun kenarlarını rahat görebildiğimiz için sınırlarımız bu kadar diyoruz. Her şeyi bildiğimizi zannediyoruz. Ancak öğrendikçe havuz nehire, nehir dereye, dere göle, göl denize, deniz ise okyanusa dönüşüyor. İşte en son okyanusun ortasında kaldığımız zaman her şeyi bilemeyeceğimizi, hayatın çok ama çok derin ve geniş olduğunu anlayıp bildiklerimizle boş hava atmamayı öğreniyoruz. İşte bildiklerinden fazlasını kabul etmeyen, ben bildim havasında olan boş beyinler hala o havuzdalar ve sınırlarını o kadar zannedip böbürleniyorlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Havuzları genişletmeniz dileğiyle. Abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Adem, mutfaktaki musluk yine su akıtıyor.
Efendim? Oo, tamam geliyorum. Tesisat benim işim.